Görüyorsunuz yani bu, bunu reddetmek için ne gibi düşünceye sahip olmak lazım? İki aydan beri aydınlanamayan bir şey. Bir siyasi müdahalenin olduğuna yönelik de e, duyguları güçlendiren bir e, reddedilme bu, değil mi?
Yani ben bu meseleye başından itibaren şöyle bakıyorum. Bunun çözümünü bulmak çok basit bir mesele gibi gözüküyor. Ama ortada bir karışıklık hali var yani. Olmaması gereken bir köy yeri bu kadar hani çok kolaylıkla sonuç alınabilecek bir yer. Nitekim sonuçta da e, çocuğumuz orada bulundu. Yani başka bir yerde de bulunmadı. E, hepimiz böyle büyük bir üzüntüyle takip ediyoruz. Güzel olan şey şu, Türkiye e, Narin'e sahip çıktı. E, bu her zaman olan bir şey değil. Bazen toplum gerçekten büyük bir refleks veriyor. Tabii ki çocuğumuzu kaybettik yani büyük bir üzüntü bu. Şimdi bu Cumhur İttifakı milletvekillerini anlamak mümkün değil. Bence bir yerde ruhlarını kaybetmişler. Yani mesela Narin için de bugün hayır dediler. Ben kendi görevim gereği milli eğitimdeki e, can kayıplarıyla özellikle daha yakından da ilgileniyorum.
Evet.
Mesela MESEM'lerde çocuklar ölüyor. MESEM'leri araştıralım diyoruz. Hayır diyorlar. Ya dokuz ayda dokuz çocuk ölmüş MESEM'lerde. Araştırılması gerekmez mi? Yani Amerika'da, Nijerya'da, Japonya'da bir okul türünde dokuz ayda dokuz çocuk ölse birileri demez mi ya bir dakika yani ne oluyor yani bir araştıralım, bu böyle olmaz.
Ne oluyor diye.
Bence tamamen e, duygularını kaybetmişler. Tamamen talimatla hareket ediyorlar. Partileri onlara ne söylerse onun arkasından gidiyorlar. Peki bu araştırılsa ne olur? Muhtemelen birilerinin çok huzuru kaçacak gibi gözüküyor. Yani oradaki iddialar herhalde var demek ki.
Yani ne, ne olabilir?
Yani o köyde bir şey var, o köyün sakladığı bir şey var. Çünkü düşünsenize yani çocuğumuz bulundu. İtirafçı adam da var. E, sorgulamalar yapıldı ve tam olarak ne olduğunu anlaşılamıyor.
Tutuklamalar yapıldı.
Demek ki bir şey var yani. Türkiye bunu fark ediyor. Zaten toplum da buna refleks veriyor. Toplum doğru refleksler veriyor. Burada bir şey var diyor. Ve dolayısıyla e, tabii ki vay gidene, vay çocuğumuza. Ama bu meseleyi, e, bu sorunu e, tüm boyutlarıyla ortaya çıkarmayı Türkiye'nin geleceği açısından, çocuklarımızın güvenliği açısından çok önemli buluyorum. Maalesef çocuklarımızı koruyamıyoruz Türkiye'de. Yani Narin'i burada kaybettik. Miray'ı okul girişinde trafik kazasında kaybettik. Çünkü okullarda güvenlik tedbirleri alınmıyordu.
Evet.
Öğretmenleri kaybettik. Çünkü okulların girişinde güvenlik yok. Dolayısıyla biz bence bir çocuklarımıza nasıl bir e, güvenlik tedbiri alıyoruz meselesi üzerine uzun uzun düşünmemiz lazım.
Saadet Partisi'nin okullarla ilgili bir önerisi vardı, o da reddedildi. Yani o gördüğüm kadarıyla Saadet Partisi'nin e, okullardaki temizlik sorunları ve eğitim konuları hakkında meclise sunduğu araştırma önerisi.
Evet.
Yine A K P ve M H P oylarıyla e, reddedildi. Yani bunu da araştırdım. Niçin bu okulların hijyen sorununu çözemiyorlar? E, buna yönelik en ufak bir açıklama da yok. Üstelik de Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin bu konuda bırakın biz temizleyelim diye girişimleri var. O da verilen talimatlarla reddediliyor.
Bir konunun özüyle ilgili söyleyeceklerim var görevim gereği.
Evet. Tabii ki.
<clears throat> İki, Cumhur İttifakı seçmenine söyleyeceğim var. Ben Cumhur İttifakı seçmeni olsam şu soruyu kendime sorarım. Ya bu muhalefetin verdiği her önergeyi reddetmenin mantığı nedir? Değil mi?
Evet.
Yani benim desteklediğim bir siyasi parti var. A K P'ye oy verebilirim, M H P'ye oy verebilirim. Yani Allah affetsin Hüdapar'a da oy veriyor olabilirsiniz falan. Ama günün sonunda bir yere oy veriyorsunuz. Ve o oy verdiğiniz kişiler muhalefetten gelen haftada her öneriyi, yani biz dört araştırma önergesi veriyoruz. İşte Saadet Partisi veriyor, İyi Parti veriyor, diğer partiler de veriyorlar. Ve bu önergelerin tamamı reddediliyor. İç politika, dış politika, eğitim, sağlık, çocuk ölümleri ne söylersek reddediyorlar. Ve sonra bu iktidar mensupları televizyona çıkıyorlar, diyorlar ki muhalefet ne önerdi ki diyorlar. Muhalefetin önerdiği nedir diyorlar. Tek bir yasa teklifi kabul etmemişler. Tek bir araştırma önergesi kabul etmemişler. Ve utanmadan mesela Özlem Zengin, ben olsam çok mahcup olurdum. Polis ölümleriyle ilgili Murat Bakan kürsüden konuşurken dedi ki racon öyle değil dedi. Biz verirsek araştırma önergesini olabilir dedi. Racona ters dedi.
Allah.
Özlem Zengin söyledi. Meclis tutanaklarında var. Dolayısıyla Türkiye'nin sorunlarını konuşmamaya yemin etmiş bir iktidar var. Şimdi birincisi bu. Ben iktidar destekçisi olsam bunu sorarım yani. Neden bu kadar her şeye hayır diyorsunuz diye. E, hatta şeyi hatırlatayım. Bunlar o derece muhalefet ne diyorsa hayır demeye programlı bir e, otomatize bir haldeler ki hatırlar mısınız? Kendi getirdikleri yasa teklifini reddettiler. Çünkü muhalefet evet demişti. Muhalefet sıralarının evet oyuyla kaldırdığını görünce yanlışlıkla hayır oyu verdiler. O derece düşünmeden, o derece otomatize iş yapan bir iktidar partisi meclis grubu var. Hatta kendi başkan vekilleri ya bir dakika durun hayır bizim o falan derken gitti. Teklif reddedildi. Şimdi dolayısıyla birinci söyleyeceğim bu. Bu Türkiye siyaseti açısından bir hicran tablosudur yani. İkincisi gelelim temizlik meselesine. Ben on dokuz Temmuz sabahı, on sekiz Temmuz'da da konuşmuştum ama on dokuz Temmuz bu yirmi dört saatlik maratonumuzun bittiği sabah bu iktidarın okulları temizlemekten aciz olduğunu canlı yayında söyledim. O gün, o saat itibariyle yirmi altı bin kişi canlı yayında izliyordu bunu. Sonra on beş Ağustos'ta Yalova'da söyledim, ondan önce başka illerde söyledim, Bartın'da söyledim. Hepsinin kayıtları var. Her yerde söyledim ben bunu. Ve iktidarı uyardım. Dedim ki bakın okullarda ciddi bir temizlik sorunu var. Siz buraları temizleyemiyorsunuz. Tedbir alın dedim. Önerilerde bulundum. Baktım ki bir tedbir alınmıyor. Muhalefet daha ne yapabilir yani? Bir pratik öneride bulundum bakana. Dedim ki Sayın Bakan, on beş milyon sekiz yüz bin küsur öğrencimiz var örgün eğitimde. Bunların her birine kişi başı, öğrenci başı bin lira gönderin okullara. on beş virgül sekiz milyar yapıyor. Bu da Milli Eğitim bütçesinin yüzde bir nokta kırk beşi.
Bari sen yapmıyorsun. Okullara kaynak transferi yap. Çünkü okulların bütçeye ihtiyacı var. Hiç olmazsa bin öğrencisi varsa mesela bir milyon lirası olurdu. Hemen bir temizlik şirketiyle anlaşır, değil mi? İşte elli bin, kırk bin, otuz bin neyse okulu bir temizletirdi. Sen ona personel sağlayana kadar geçici hizmet alırdı. Okul aile birlikleri zaten temizlikçileri, güvenlikçileri, okul aile birlikleri alıyorlar zaten. Ben meclis komisyonunda bunu söylediğim zaman uzay gemisinden bakan bir e, iktidar milletvekili, aa dedi, böyle bir şey yok Türkiye'de dedi, siz nereden çıkarıyorsunuz bunu falan dedi. Farkında değiller. Türkiye'de yaşananların şeyin farkında değiller. Şimdi durum şu. Okullar iki Eylül'de açılmış. Milli Eğitim Bakanı on dokuz Eylül'de on yedi gün sonra kamuoyuna diyor ki, efendim diyor yüz yirmi bin kişi alacağız. Bu yüz yirmi bin kişi için diyor başvuru da alacağız diyor. Daha on yedi gün sonra. Ve biz diyor bunları diyor görevlendireceğiz diyor. Şimdi biz burada bir televizyon kanalındayız değil mi? Kameramanlar var. Kameraman olmadan yayın yapabilir misiniz?
Yok.
Buraya bana bir su koymuşlar. Temizlik görevlisi var. Siz varsınız. Bir kadro var burada yani. Temizlikçi, güvenlikçi, kameraman, sunum yapan, editör falan. Şimdi okulların kadrosu kimdir? Öğretmen, idareci ve destek personeli. Şimdi sen okullar açıldıktan on yedi gün sonra daha alacağım diyorsun bunu. Yani akıl alacak bir şey değil. Ve zerre katre utanmak yok yani. Dünyanın herhangi bir modern demokrasisinde bu bir Milli Eğitim Bakanı için istifa neden. Peki neden alamadılar? Türkiye bu soruyu sorsun. Neden alamadılar? Ülkede işsizlik bu kadar çok. yüz yirmi bin kadro. İnsanların birbirini ezmesi lazım değil mi? Alamazsınız. Alamazsınız. Çünkü siz o insanlara ayda altı bin yedi yüz lira ile sekiz bin lira arasında para teklif ederseniz sekiz bin liraya insanlar çalışır mı?
Ödenek sıkıntısı mı?
Çalışmaz. Çalışmadılar zaten. Çünkü bunlar öyle bir iktidar ki zaten seksen beş bin tane öğretmeni de ücretli öğretmenlik adı altında bir köle düzeninde asla emekli olamayacakları, on ay çalışacakları ve ayda on bin, on iki bin, on dört bin lira maaşla çalıştırmayı adet haline getirmiş bir iktidar bu. Dolayısıyla diyor ki ben seksen beş bin öğretmeni böyle çalıştırıyorsam işsiz, iş arayan, çaresiz vatandaşları da sekiz bin liraya temizlik yaptırırım diyor. Fakat kaçırdığı şey şu. Halkımız çok iyi biliyor. Birisi bir eve temizliğe gittiği zaman iki bin liradan aşağı gitmiyor. Onların sekiz bin lira verdikleri paraya dört gün ev temizlerler. Öyle beş katlı okul binalarına her tuvaleti her teneffüste demek değil. Temizlik yapacaksa gider iki artı bir, üç artı bir bir ev temizler.
O parayı al.
Hafta, ayda dört gün çalışır, o parayı rahatlıkla kazanır zaten. Bunlar hiçbir iş bilmiyorlar. Dolayısıyla o kadroları alamadılar. Ha bu arada kamuoyuna gerçekleri söylemiyorlar. Ben buradan açıkça söylüyorum. Milli Eğitim Bakanı gerçekleri söylemiyor. İki konu söyleyeceğim. Birincisi diyor ki benim hizmetli kadrom var. Bu hizmetli kadroları çalışıyorlar diyor. Doğruyu söylemiyor.
Hizmetli kadrosunda olanların önemli bir kısmı ya şoför ya merkezde görevliler. Dolayısıyla kadroları hizmetli görünüyor kağıt üstünde ama otuz bine yakın insan var, onlar hizmetli görevi, yani bizim hademe dediğimiz görevi yapmıyorlar.
Evet.
Bu bir Zeynel Bey. Açıkça söylüyorum. Çıksın Cumhuriyet Halk Partisi doğruları söylemiyor desin Sayın Bakan. Birinci grup bu. İki, yüz yirmi binden altmış beş bin görevlendirdiklerini söylüyorlar. Bir okula gelen sekiz kişinin yedisi aynı gün bıraktı. Dört tanesinin üçü aynı gün bıraktı, dördüncüsü haftanın sonunda bıraktı. Çünkü o insanlardan ki eli öpülesi insanlar bu temizlik görevlileri, düşünün üç kat, dört kat, beş kat okul. Çocuklar, benim oğlum da beşinci sınıfta, çekirge sürüsü gibi teneffüslerde geliyorlar, mahvediyorlar değil mi tuvaletleri? Çocuklar normal yani. Ve sonra bu insanlar o tuvaletlerin tamamını temizlemek zorundalar. İki teneffüs temizlemeseniz salgın hastalıktan geçilmez. Şimdi doğal olarak bu insanlar bu görevi bıraktılar. Açıklasınlar bakalım atadıklarının kaç tanesi kalmış okullarda. Türkiye'nin gözünün içine baka baka gerçekleri söylemiyorlar. Yalan söylemiyorlar demek istemem edebimden ama günün sonunda Türkiye'den gerçekleri gizliyorlar. Dolayısıyla bugün Türkiye'de bir halk sağlığı sorununa dönüşmüş bir temizlik sorunu var. Temmuz ayından bu yana Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'i uyarıyorum. Bu uyarıların hiçbirini dinlemedi. Kendisine soru sorulduğunda da bu konuları konuşmaktan kaçıyor. Maalesef bir halk sağlığı sorunu var. Bunun üzerine Genel Başkanımız yirmi dört Eylül'de bir çağrıda bulundu Cumhuriyet Halk Partisi örgütlerine. Biz her sene okulları ziyaret ederiz. Bu bizim geleneğimizdir. Ben de ilçe başkanlığı yaptım. Bir çiçek götürürüz. yirmi dört Kasım'da ayrıca gideriz.
Evet.
Hayırlı olsun hocam deriz. Buradayız deriz. Karınca kararınca yapacağımız varsa yapalım deriz. Genel Başkanımız dedi ki bu gezileri hızlandırın. Okullara süratle gidin. Asla kamera çekimi yapmayın. Hiçbir kişisel veriye sıkıntı yaratmayın. Ama okullara yardım teklif edin. Belediyelerimize dedi ki elinizden geleni yapın. Peki ne yaptılar? Okul müdürlerine talimat verdiler belediyelerden yardım istemeyeceksiniz diye. Yardım isteyenleri fişlediler. Görevden aldıkları oldu. Ve utanmadan Sayın Bakan çıktı televizyona dedi ki röportajda bir kanala. Bunlar dedi kim oluyor dedi. Bunlar dedi böyle bir sorun tespit etmişlerse dedi okulu temizlemek zorunda olan, görevi olan kişi bunları dert etmiyor. Diyor ki bu okulları diyor temizlemek istiyorlarsa diyor valiye gidecekler diyor, talep edecekler diyor, rica edecekler diyor. Kelime böyle. Yani biz okulu temizleyemedik ama eğer temizlemek için yardım etmek istiyorsunuz diyor bizden rica edeceksiniz diyor. Bu derece kibirli. Ben de kendisine halkımızın kullandığı bir deyimi söyledim. Hem kel hem fodul. Türkçesi şu, anlamı da bu. Kendisi bir işi yapamayan, yapana da mani olan insan. Bizim için Yusuf Tekin'in bir önemi yok. Recep Tayyip Erdoğan'ın da yok. AK Parti iktidarının falan da yok. Bizim için önemli olan şey şu. yirmi milyon öğrenci okulda ve şu anda İstanbul Tabip Odası da açıkladı. Müthiş bir mide bulantısı ve salgın krizi var. Şu anda ishal krizi var. E, artıyor bu hastanelerde. Çünkü ilk okullar vurulur bu işlerde.
Dolayısıyla böyle bir halk sağlığı tehdidiyle karşı karşıyayız şu anda.
Bu çok ciddi bir durum tabii e, ve giderek de artması zaten herhalde en büyük endişe kaynağı olması gerekiyor. E, ve buna rağmen de e, yapılacak olan yardımları e, temizliği biz yapalım diyen belediyelerin de engellenmesi.
Kim temizliyor okulları?
Evet.
Kim temizliyor? Ben söyleyeyim. Milli Eğitim Bakanı'na okul ismi vermemeye karar verdim. Çünkü onun bir tek çözüm anlayışı var. Okulun ismi çıktı mı görevden alıyor. Şimdi okul müdürlerine fetva veriyor buradan. Diyor ki bağış almayacaksınız. Sen o okul müdürlerine bütçe gönderdin mi? Hayır, göndermiyorsun.
Hayır.
Peki nasıl yapacak o hoca? Okulda temizlik görevlisi yoksa, temizlik malzemesi yoksa, yerel yönetimden almayacaksa ne yapacak? Okul aile birlikleri aidat topluyorlar düzenli. beş yüz lira verin, üç yüz lira verin. Birkaç grup temizliyor okulu. Bir, öğrenciler temizliyor. Sosyal medyadan görüyorsunuz. İki, veliler temizliyor. Hatta bu iş bazı okullarda öyle bir hale geldi ki liste var. Pazartesi Ayşe'nin annesi, Fatma'nın babası, onlar temizliyor. Veliler temizliyor. Üçüncü grup öğretmenler, idareciler temizliyor. Dördüncü grupta okul aile birliği kendi arasında para topluyor. Para toplama şansı olanlar temizlik görevlisi tutuyorlar şirketlerden ve temizlik yapıyorlar.
Temizlik şirketlerine.
Ve bundan utanmayan bir Milli Eğitim Bakanı herkese akıl veriyor. Yerel yönetimlere ayar vermeye çalışıyor. Ve buradan da zerre katre kendine bir görev çıkartmıyor. Kim suçlu? Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı suçlu. Kim suçlu? Okul müdürü suçlu. Öğretmen suçlu, veli suçlu. Ama Milli Eğitim Bakanı'nın hiçbir sorumluluğu yok bu konularla ilgili.
Evet. Peki yüz yirmi bin kişiyi almak için de işte başvuru yapın diye on yedi Eylül'de bir çağrı yaptı sonuçta.
on dokuz Eylül.
on dokuz Eylül, on yedi gün sonra pardon on dokuz Eylül, yani okullar açıldıktan on yedi gün sonra bu, bu nedir şu anda yaşanan durum?
on yedi gün sonra okullar açıldıktan.
Yani yaklaşık bir ay bile olmadı gerçi ama siz takip ediyorsunuzdur.
Tabii sonra dedi ki yar, yarısına başvuru olmadı dedi.
Alınanlar oldu mu?
Benim de tam iddia ettim bu. Kendi rakamlarına göre altmış beş bin kişi İ U P üzerinden gelmiş. Ben de şimdi soruyorum. O altmış beş bin kişi geldi diyorsun ya. Onlardan şu anda kaç bini çalışıyor? Bu ay sonunda da soru önergesi vereceğim. altmış beş bin kişi başlayıp da o ayı tamamlamış kaç kişi kaldı, kaç kişiye maaş verdin diye. Çünkü insanlar neden kalsınlar sekiz bin lira maaşla? Yani bu bir akıl tutulması. Ve bir şey söyleyeyim, üç gün çalışacaklarmış bunlar. Bir okul üç gün çalışan insanla temizlemek mümkün mü? Yani üç günle okul mu temizlenir Allah aşkına yani? Okul beş gün orada açık. Diyelim iki kişi görevlendirdiler. Biri üç gün gelecek, öbürü üç gün gelecek. Bir tek akıl almaz bir şey yani.
Dediğiniz gibi teneffüse çocukların çıkması bile oranın kirlenmesi için yeterli.
Bunların bürokratı yok mudur?
Hemen teneffüse.
Tartışma grupları yok mudur? Yani bunların içinden bir akli bali bir insan çıkıp şey demiyor mudur? Ya arkadaşlar sekiz bin liraya insan çalıştırılır mı ya? Ya insan insanlığından utanır. Böyle bir şey olur mu? Biz böyle insan bulamayız. Bu insanları böyle sömürmeyelim diyen bir kişi çıkmamış mı bunlara? Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nda, Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'nda, Milli Eğitim Bakanlığı'nda bir tane aklı bali bir insan çıkıp bu olmaz dememiş mi bunlara? Şimdi apar topar diyorlar ki otuz bin kişi alıyoruz. Sen o otuz bin kişiyi Temmuz ayında alacaktın. Ağustos'un başından itibaren temizletecektin. Bu arada ben şu soruyu da halka sormak isterim. Biz sizinle bugün büyük bir şirket kursak, otuz bin kişi almaya kalksak. Ya otuz bin kişinin isim listesini yapmak bir hafta on gün sürer. Nasıl yapacaksınız yani?
Evet.
otuz bin kişi nasıl alacaksınız yani? Her söyledikleri gerçeği çarpıtmak üzerine. Sözde otuz bin kişi almışlar, onlar başlamış. altmış bin kişi, beş bin kişi varmış, onlar çalışmaya devam ediyorlarmış. Geçmişten gelen efendim elli bin kişi varmış, onlar hizmetli kadrosundaymış. Tamamı doğru değil. Tamamı doğru değil. O hizmetli kadrosundakilerin önemli bir kısmı hizmet görevi görmüyorlar, başka görevler görüyorlar. altmış beş bin kişinin bir kısmı tamamen bırakıp gitti, ilk gün bırakıp gitti. Bir kısmı bir hafta sonra bırakıp gitti. otuz bin kişi de hala nerede oldukları tam olarak belli değil. Dolayısıyla Türkiye'den gerçekleri gizliyorlar. Benden gizleyebilirler. Cumhuriyet Halk Partisi'ne ya da muhalefet partilerine bir cevap verebilirler. Asıl cevap sahada. sekiz yaşındaki çocuğun annesine siz basın üzerinden cevap vermenizin hiçbir önemi yok. O çünkü okulun tuvaletinin temizlenmediğini görüyor. bir nokta iki milyon öğretmen tuvaletlerin temizlenmediğini görüyor. İdareciler tuvaletlerin temizlenmediğini görüyor. Sen istediğin kadar bana basın bülteni yayınla. Bunun bir önemi yok. Herkes her şeyi görüyor. Ve ve şöyle bir sorunları var.
Sahada.
Onu da söylemek gerekir. Son olarak onu da tamamlayayım. yirmi milyon okul öğrencisi var. yedi milyon üniversite öğrencisi var. bir nokta iki milyon öğretmen var. bir milyon atanmayan öğretmen var. bir milyon da destek sınıfı ve diğer akademisyenler var. otuz milyon. Her sabah otuz milyon kişi bir eğitim ortamına gidiyor. Ama üniversite, ama lise, ilkokul, ortaokul, e, okul öncesi. Onların anne babalarını da koyduğunuz zaman Türkiye'de okulla ilişkisi olmayan hiç kimse yok. Dolayısıyla öyle Yusuf Tekin'i basın açıklaması yapmak falan kurtarmaz. Çünkü şu anda seksen beş milyon muhabir. Onlar okullarda ne olduğunu bilen, gören muhabirler zaten. Dolayısıyla ben Yusuf Tekin'e buradan hiçbir işe yaramayacak bir çağrıda bulunmak istiyorum. Utanma duygusunu harekete geçirsin, sorumluluğu alsın ve gereğini yapsın.
Bir de tabii e, bu temizlik, hijyen sorunları çok büyük ve giderek artıyor dediğiniz gibi. E, bu konuda da herhangi bir çözüm e, girişiminin de olmadığını görüyoruz. Ama bir yandan da çocukların gıda sorunları var.
Tabii.
Okullarda yemek verilmiyor. Bir ara e, bu veriliyordu, sonra kesildi. E, daha sonra da yine belediyeler aracılığıyla acaba bu sorunu çözebilir miyiz diye e, belediyelerin girişimleri var. Onlar da engelleniyor. Okullara girmeleri engelleniyor. Okulların önünde e, gıdalara yönelik işte yemek sepeti e, verilmesine yönelik e, bir takım girişimler var belediyenin. O da engelleniyor. E, yani bu çocuklar, az önce LÖSEV Vakfı'nın e, bir temsilcisini e, ağırladık, e, konuk ettik. Yani o çocuklar arasında o hastalığın giderek yaygın olduğunu görüyor. Çünkü gıdalardan dolayı en büyük neden.
Şimdi birkaç boyut üzerinden bakmamız lazım. Bir tanesi hak meselesi olarak hukuksal boyutuyla bakmamız lazım.
İkincisi de e, işin e, eğitimsel perspektifi açısından bakmamız lazım, bilim açısından bakmamız lazım. Şimdi İstanbul Tabip Odası açıklama yapıyor. Diyor ki çocukların üçte biri okula aç gidiyorlar diyor. Şimdi araştırmalar var. Birçok kurumun araştırmaları var. İstanbul Planlama Ajansı'nın var, Tabip Odası'nın var, başka kurumların var. Çocukların okula aç geldiği konusunda tartışma yok bu arada. Hani nereden çıkardınız bunu falan diyen yok yani. Görüyor insanlar bunu. Hatta sabah da örnek verdim bunu bir başka kanalda. Yalova'da bir rehber öğretmen bana dedi ki mesleğinden nefret geldi dedi. Vekilim dedi. Hayırdır dedim. Ya dedi haftada dedi en az dört beş çocuk geliyor benim odamda bayıldığı için bana getiriliyor. Ben onlara bir simit alıyorum, poğaça alıyorum. Çocuklar aç dedi. Açlıktan bayılıyorlar dedi. Bana, bana rehber öğretmen anlatıyor. Yalova'da yer veriyorum. Şimdi birincisi çocukların bir açlık sorunu var. Yetersiz beslenme sorunu var. E, işin bilimsel tarafı bu. Ve e, bu bir hem bodurluk sorununa yol açıyor. Ciddi bir oranda arttı Türkiye'de bu bodurluk meselesi. İki, mental ve fiziksel gelişimi engelliyor. Birincisi bu. İki, e, anayasal bir hak yani çocukların sağlıklı gelişiminden devlet hı hı. sorumlu. İşin bir de hak boyutu var. Buradan söyleyelim. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin sekizinci Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer okul öncesinde bir öğün yemek koymuştu. Biz de dedik ki vallahi bravo yani hani durmuş bir saatte günde iki sefer doğruyu göster hani bravo güzel.
Evet.
Ya Yusuf Tekin geldi ilk iş olarak bunu kaldırdı. Ya iyi bir şey yapmıştınız. Müslüman yani bunu niye değiştirdin yani? En azından okul öncesi çocuklara bir, bir kap sıcak yemek veriyordunuz yani. Bunu kaldırdılar. Şimdi bu bir öğün yemek meselesi Türkiye için eğitimde bir beka meselesi haline dönüştü.
Evet.
Bu çocuklara bir öğün yemek vermek durumundayız. Bir bardak temiz su vermek durumundayız. Çocuklar o pis tuvaletlerden gidip ne yapacak? on liraya su mu alacak yani?
Su içiyorlar.
Suyu oradan içiyor çocuklar. Gittiğim her ilde valilerden rica ettim. Dedim ki efendim şu okulların her birine sebil koyalım. Bu arada yapılmışı var. Ben her zaman iyileri de övüyorum. Edirne Valiliği sağ olsunlar. Önceki valimiz, şimdiki valimiz. Bütün okullarda su sebili var. Gene kent suyunu koyun, temiz arıtılmış şebeke suyu koyun. Yani illa kaynak suyu koymanız gerekmiyor. Çocuk da gitsin matarasını koysun, alsın suyunu. Hı hı. Temiz. Her validen rica ediyorum. Sağ, sağ olsun bazı valilerimiz konuyla ilgilenmeye başladılar. Şimdi temiz su ve yemek meselesi kritik. Bizim belediyelerimiz şöyle yapıyorlar. Çok başarılı uygulamalar var. Beylikdüzü Belediye'miz buna öncülük etti, başladı. Şimdi Beyoğlu Belediye'miz devam ediyor. Başka belediyelerimiz devam ediyorlar. Bir beslenme çantası oluşturuyorlar. Akşam saatlerinde çocukların evine götürüyorlar. Çocuklar hiç kimse bunları görmüyor böylelikle. Dolayısıyla çocuklara bir beslenme veriyorlar. İstanbul Büyükşehir Belediye'miz dokuz yüz bin çocuğa yardımda bulunuyor. dokuz yüz bin çocuğa yardımda bulunuyor. Ee, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı diyor ki biz beş nokta dört milyon çocuğa yardım yapıyoruz diyor. Yapılan yardımlara bakıyoruz. Ayda kaç para veriyorlar biliyor musunuz? Erkek öğrencilere doksan lira, kız öğrencilere yüz lira.
Tost elli lira. Dolayısıyla kızlar sabrederse ayda iki tost yiyebilirler o parayla. Erkekler tam iki tostu alamıyorlar. on lira daha katkı yapmamız lazım. Şimdi yaptıkları yardım da yardım değil. Yani dostlar alışverişte görsün. Çünkü bu AK Partililerin, sağ partilerin bir kafası şöyle çalışıyor. Sayıları anlatalım, arkasını kimse bilmez. İşte bu kadar milyon çocuğumuza yardım. Kaç para yardım yaptın? Günde üç lira. Şimdi günde üç lira yardım, dört lira yardım yaptığın zaman sen bir yardım yapmış olmuyorsun yani. İnsan dört lira yardım yapsan sadaka bile versen döverler seni yani.
Sadece veriler, verilere yarıyor. on beş milyon çocuktu.
Ya tabii bu kadar çocuğa para verdik diyorsun. Dolayısıyla çok doğru bir tespitiniz var. Türkiye'de ciddi bir açlık ve yetersiz beslenme sorunu var. Biz bunu Cumhuriyet Halk Partisi olarak bir kanun teklifi vereceğiz. Korkarım onu da reddedecekler. Biz bu arada hesabını kitabını yaptık. yüz kırk sekiz milyar lira yapıyor. Yani Milli Eğitim Bakanlığı bütçesinin yüzde on üçü. Milli Eğitim Bakanlığı bütçesini arttırırlarsa, bütçe sadece personel maliyetinden ibaret olmazsa, dolayısıyla bu işleri rahatlıkla yapabilirler. altı milyar lira sadece yandaş vakıflara para vermeyi bilen bir iktidar, sadece Milli Eğitim çerçevesinde diyorum, bu çocuklara öğlen yemeği de bulabilir, su da verebilir, her istediğini yapabilir. İş ki istesinler. Kendi yandaş şirketlerine yılda altı yüz altmış milyar lira vergi affı yapanlar bu ülkenin çocuklarına da yüz kırk sekiz milyar lira bulabilirler. Hiç kimseye masal anlatmasınlar.
En büyük sorunlardan biri bu gerçekten de. Bunu sürekli gündeme getirmek ve sürekli olarak e, konuşmak lazım. Çocukların beslenme ihtiyaçlarını gidermezsek eğer sağlıklı bir gelecek hazırlamamış oluruz. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık. E, Suat Özçağdaş'la birlikteydik. Eğitim sorununu mutlaka her seferinde gündeme getirmeye çalışıyoruz. Tabii beslenme sorunu, hijyen sorunu, çocukların hastalanmasına e, neden olacak olan sorunları e, mutlaka konuşmamız lazım. Bugün hem sağlık hem de eğitim konusunu konuştuk. Yine çocuklarımızı konuştuk. Habere Doğru programı.